Esenlikler herkese arkadaşlar. Bugün kanin distemper virüs, halk diliyle it ağrısı ya da köpek gençlik hastalığı olarak bildiğimiz hastalıktan bahsedeceğiz. Özellikle yavrularda ciddi ölümcül olmasıyla bildiğimiz 3 ile 6 aylık yavrularda ciddi semptomlar gösteren ve ölümcül olan bir hastalığımız. 5 tane formu bulunmakta. Sindirim sistemi, solunum sistemi, göz, deri ve sinir sistemi olmak üzere her yere yerleşebilen bir virüs kısaca. Etkenimiz Paramyxoviridae ailesinin morbili virüstür. Etken bütün ekstrak ve sekretlerle saçılım gösteriyor. Yani ağız akıntısı, salyası, dışkısı, idrarı, direkt kontaminasyonlar, her türlü saçılım gösterebiliyor arkadaşlar. İlk solunum sistemine yerleşiyor. İlk 24 saat içerisinde, sonrasında diğer lenfoid dokulara hızlı bir saçılım gösteriyor arkadaşlar. Virüs 4 ile 6 gün sonra generalize bir form almakta. Eğer bağışıklık oluşursa 14 gün içerisinde vücuttan atılım sağlanıyor. Sekonder komplikasyonlarla beraber hastalık iyice içinden çıkılmaz bir hal alıyor arkadaşlar. Hırıltılı solunum, göz akıntısı, gözde dejenerasyon görüyoruz. Yine diyare önemli semptomlar arasında. İlerleyen durumlarda kanlı bir diyarede görmekteyiz. Güç solunum ve öksürük önemli semptomları arasında arkadaşlar. 15 ila 30 gün içerisinde sinir sistemine yerleşmekte ve hastalığın en önemli semptomlarından olan tikler başlamakta arkadaşlar. Kendi etrafında dönme, sürekli titreme, konvülsiyonlar görmekteyiz. Yine patilerde taban yastığında hiperkeratozla önemli semptomlar arasında. Değişken bir ateş görmekteyiz, yükselmesi, düşmesi gibi. Ve tedavide yoğun sıvı sağaltımı önemli yer almakta arkadaşlar. Nasıl teşhis koyuyoruz arkadaşlar? Hızlı ELISA testleri ya da PCR gibi daha ileri teknolojik test yöntemleriyle pozitif negatif olduğunu bulabiliyoruz. Hastalığın korunması çok önemli. Bunun için 8 haftadan itibaren 2 doz karma aşıyı yaptırmayı ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Hastalıktan en önemli korunma yöntemi aşılamadır. Benim diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.